Herkese merhabalar, ben Limon Bey. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar şu gene C P S limitini açtım. Ya, Bed Wars oynuyoruz, yanımda Hüseyin abi var. O kadar yani. Abartmaya gerek yok. Ee, bu ki daha demin kesinlikle kaybettiğimiz için kaydı silmedik yani. Hüseyin abi C P S limitini açıyorum.
Evet evet.
Arkadaşlar bugün C P S limitini açacağız. Açtım. Aç.
Arkadaşlar bugün konumuz benim. Benim misafir olmam.
Hayır, bugün konumuz C P S limiti.
Başka hiçbir şey yok.
Bugün konumuz
<laughs> Onun dahilinde başka hiçbir şey yok.
Lan! Abi C P S limiti.
Abi morlar bize geliyor yan taraf.
Yanlışlıkla iki tane kılıç aldım. Ve kazma aldım lan. Nasıl sıklıyorsam. Sesleri siz duyuyorsunuz arkadaşlar.
Abi ben Allah katına çıktım, gidiyorum onlara.
Allah katı ben sevmiyorum ama neyse çık. Mecbur kaldık. Ey maşallah.
Su getirsene. Su getir, su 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 getir abi.
Tamam. Getireyim şuradan. Bir tane altın e, olursa getireyim. Getiriyorum hadi, neyse hadi hadi. Hadi hadi hadi. Getireyim hemen.
Abi adamlar öldürecek beni. Evet.
Geliyorum işte, yoldayım Hüseyin abi, ben ne yapayım?
Allah'lar ben adamlar benden daha fazla Allah katına çıktı o yüzden.
Hüseyin abi su aldım. Ve yol, aslında
Tamam, kırdım kırdım kırdım.
adamlar da bizi kırdı galiba. Kendime o kadar güvenmiyorum.
Tamam abi, atladım aşağı.
Oo! Attım adamı, attım attım ama ben de öldüm. Aa, canavar kabilesindeymiş. Ben de zaten canavar <laughs> canavar O K P kullanıyorum ben de zaten.
Gel gel gel.
Bana gelmedi bir şey değil mi? Gerçekten gelmedi. Hı. Teşekkürler. Çok fazla blok verdiğiniz için.
Abi griler geliyor, griler. Griler geliyor, yola dikkat et, bir de yatağı kapatsana, griler çok güçlü.
Tamam.
Videodayız diye gaza geldik vallahi, direkt yan tarafı kırdık. <laughs>
Normalde zaten kıramıyorduk. Hop kapadım.
Normalde biraz daha daha zor oluyordu arkadaşlar, onu söyleyeyim size.
Bu arada ben de heyecan yapıp iki tane kılıç falan aldım yani.
Şöyle elmaslarımızı. Abi ortaya daha hiç kimse gitmemiş. Ben elmasları elmasa oraya attım.
Griler geldi.
Griler bizde mi?
Geldi geldi. Geldi koyunumun. Biri düştü.
Bir arkanda.
Yaşatmadım. Yaşatmadım. Yaşatmadım abi.
Geldi koynumun efendisi. Şimdi güzel mi bu yaptığın kardeşim?
Abi ben bir ortaya gideyim de bize bir biraz yardırayım.
Abi Allah katına o kadar bir çıkmışız ki yani.
Ya yardıralım şöyle ya, güzel bir şey. Ciddi misin sen? O kadar diyorsun.
Diyorum. Geldi koynumun efendisi. Öldü.
Abi ben ortayı topluyorum. Ortayı toplayıp geliyorum.
Tamam Hüseyin abi.
Hepsinden dörder dörder alıyorum kanki. Sıkıntı yok yani.
Tamam anne.
Bir dakika.
Öldüm. Ama ben zeki bir insan olduğum için bütün eşyalarımı bırakmıştım. Ben yine makro kullanmıyorum. Hayır arkadaşlar. Bedimi kaplayayım yoksa set mi çekeyim? Setlik de var mı Hüseyin abi? Neyse sen bana bırak, ben bir şimdilik opsi kaplayayım da. Hüseyin abi sen koru. Birileri gelirse söylersin. Geldiler. Hüseyin abi beş tane obsidyen çöp oldu. Birini attım. Ama beş obsidyen çöp oldu. Opsi var mı Hüseyin abi? Veya Hı, teşekkürler. Bunun içinde teşekkürler. Bunun içinde. Ama o adamlar çok şanslarını fazla zorladılar. Ben gidiyorum şimdi o adamlar arkadaşlar.
Abi bunlar şanslarını zor zorladılar mı ne? Hani öyle bir, bir, bir öyle hissettim.
Aynen. Aynen aynen. Şimdi bu kaydı da silin falan derim. Ölüm. <laughs>
Hayır hayır. Güzel bir kayıt. Abi ben kılıç bastım, set bastım. İyiyiz yani. İyi gidiyoruz ya. Öyle kötü bir durumumuz yok.
Adamlar geliyor. Tek sıkıntı o şu anlık. Lan!
Bekle abi, geliyorum o zaman bede. Ben bize O P C yapacaktım da.
Geldiler adam, adamlar geldi.
Aa, attı beni de aşağı. Lan demir kılıcım gitti. Ayıp değil mi lan? Ha? O kadar demir kılıç aldım ben.
Abi gel gel gel.
Başka şansım var.
Yağız LOL yazıyor lan.
Bakın.
Oğlum YouTuber Yağız LOL olmasın bu?
Olabilir de şey de olabilir. Onun bakalım o kadar iyi oynuyor mu Hüseyin abi? Bence oynamıyor o kadar iyi. Sen kimsin?
Abi gel gel gel. Tamam.
Ben gidiyorum abi adamlara T N T ile.
Uf yine geliyor yine geliyor abi.
Geldik oyunumun efendisi.
Abi ben de aç kasıyor.
Lan adam buralardaydı. Adama at-, atmışım aşağı T N T.
Adam öldü öldü kendi aşağıya attı salak.
Yo ben attım T N T ile altını kırdım da ben de düştüm ya. Biraz salak olabilirim ben de. <laughs>
Abi ben yukarı yol yapıyorum. Bizim yukarıya gitmişler.
Tamam alırım. Bu sen buzdolabına koy, alacağım. Videodayım şu an, kapatıp gelirim. Arkadaşlar buraları hiç kesmiyorum. Bakayım şu video kaydının süresine de. Abi uzuyor be. Hadi be, ne zorluyorsunuz Hüseyin abi. Sen halledersin, ben elmasa gidiyorum. Ya da elmastan bir daha mı yol yapsam? Gene geliyorlar, başlayacağım işlerine ha. Lan bloğum yok oldu. Arkadaşlar gördünüz mü? Bloğum yok oldu benim.
Abi arada ben sesi kapatabilirim. Müsait olmadığım için yani sırf videonu bo- bozmak istemediğim için kapatıyorum sesini. Sen bir koru, ben halledip geleceğim şunları çünkü çok sıkılar. Çok acayip çok sıkılar ya. Ee, halletmeye çalışacağım şimdi.
İki kişi geldiler Hüseyin abi.
Şöyle abi. Ne diyorsun ya? Of. Abi ne uzatıyorsunuz işte ya. Öldünüz ya. Bitti. Kısa kesseler daha güzel. Of. Düşüyordum az daha.
Ben düştüm. Tam düşmedim. Birini öldürdüm diye öldüm Hüseyin abi. Birini öldürdüm, öldüm.
Abi abi attım, bomba attım oraya.
<gasps> Beni attı Hüseyin abi. Ne?
Abi kaç bir şekilde.
Öldüm öldüm. Direkt havadayken yatağı kırdı. Neyse arkadaşlar, ben Hüseyin abiye güvendiğim için yayını kesmiyorum. Yani videoyu kesmiyorum. Bu bundan sonra zaten çıkacağım video yüklerim çıkarım. Hiç editsiz video yapıyorum çünkü üşeniyorum. Bir de edit programımı kaybettim. Evet, biz e, kamera olarak Hüseyin abi izleyeceğiz. Elmas kılıçlı, elmas donlu. Biraz da adamların introsunu vereyim Hüseyin abi. Yağız Lol kendi base'inde. Ya da dur, ben senin etrafındaki
Yalnız düşüyordum.
alev toplarını, okları falan söylerim etrafındaki insanlara.
Abi o, o adam bence Yağız LOL olabilirdi. Yani herkesin fail bir videosu olabilir abi. Video içinde videoya çıkıyoruz.
Yani fail ol olmazsa.
Adeta.
Abi adamlar ne kaplamış? Katran kaplamış. T N T falan var mı? T N T'si olmayacak çünkü Hüseyin abi. T N T koy yoksa olmayacak. Ee, end taşı falan da kaplamışlar. Bu arkadaş da canavar kabilesindenmiş. Ya hah. Hüseyin abi. Arkadaşlar bu videonun da sonuna bir dakika Hüseyin abi. E,
Oha nasıl attı lan o beni?
Hüseyin abi boş ver, sen o adama T P ol. E, biz videoyu bitirek gel beraber yan yana mavilerin base'inde.
<laughs> Abi P P M de adam çok şey savurmalı vurdu ya.
Şey Dragon e, Spek Sped Kill var ya, onun yanına git Hüseyin abi. Oyuncu menü oyuncu ne oyuncu menüsünden onun yanına gelsene. Mavilerde.
Neredesin abi?
Mavi takımdayım.
Abi ben çıktım.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.